Eyyuhen nas, inne rabbekum vahid ve inne ebâkum vahid ve la fadla li arabiyyin ala acemi ve la li ahmara ala esved illa bittakva ve hayrukum indallahi etkakum. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal bi asdakil makal. Bizleri dini mübini İslam'la şereflendiren, gönüllerimizi iman ile aydınlatan, lütfuyla hepimizi kardeş kılan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Adem Sefiyullah'tan İbrahim Halilullah'a, Musa Kelimullah'tan İsa Kelimetullah'a ve bilhassa alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar insanlığın yolunu aydınlatan bütün peygamberlere salat olsun, selam olsun. Moskova Merkez Camii'ni dolduran kıymetli mümin ve mümine kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sözlerime başlarken Rusya Federasyonu'nda yaşayan yirmi beş milyondan fazla kardeşimize Türkiye'deki kardeşlerinden İstanbul'dan, Ankara'dan kucak dolusu selamlar getirdim. Derbent'teki, Bolgard'daki dostlarımıza, sahabe mezarlarının olduğu, Allah Resulü'nün ashabının gelip İslam dinini getirmek için geldikleri ve orada metfun oldukları Derbent'teki, Bolgar'daki bütün kardeşlerimize, Gorno Altay'dan Astrahan'a kadar, Groz, Grozny'den Ufa'ya, Kazan'dan Petersburg'a tüm Müslüman kardeşlerimize selam olsun. Ve Moskova'nın kalbinde, Merkez Camii'nde bulunan Bişkek'ten, Buhara'dan, Duşanbe'den, Bakü'den, Astana'dan gelerek Rusya'da yaşayan ve kutlu çağrı ile bir araya geldiğimiz kardeşlerimize selam olsun. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kıymetli kardeşlerim, ne mutlu sizlere. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki Kurban Bayramı'nda bu muhteşem mabedi, bu güzel camiyi ibadete açtınız. Bu, bu güzel mabet Moskova'da yaşayan bütün Müslüman kardeşlerimize hayırlı ve mübarek olsun.
Başta Müftüler Konseyi Başkanı değerli kardeşim Ravil Gaynuddin Hazreti olmak üzere emeği geçen bütün kardeşlerimden Cenab-ı Hak razı olsun. Kardeşlerim, Allah'tan dua ve niyazım odur ki Moskova şehrine büyük değer katan bu güzel mabet ebediyen birlik, barış ve kardeşlik merkezi olsun. İlim, hikmet ve marifet mekanı olsun. Yüz yıllık fetret döneminden sonra burada ahlak, fazilet, hidayet yayılsın bütün insanlığa. Vicdanını kaybetmiş beşeriyete şefkat ve merhamet saçılsın mihrabından, minberinden, kubbesinden. Kardeşlerim, hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık. Ve sizi farklı şubelere, farklı ırklara, farklı kabilelere ayırdık. Öyleyse birbirinizi tanıyınız. Birbirinizi tanıyın demek, lite'arafu demek, birbirinizin hukukunu tanıyın demektir. Lite'arafu demek, birbirinizin varlığını tanıyın. Birbirinizin dilini, ırkını tanıyın demektir. Birbirinizin onurunu, şerefini, izzetini tanımamazlık yapmayın demektir. Şunu biliniz ki Allah katında en kıymetliniz, en değerli olanınız müttaki olanınızdır. Allah'ın koyduğu sınırlar içerisinde imanlı, ibadetli ve ahlaklı yaşayanlarınızdır. Hutbemin başında okuduğum hadisi şerif ise Allah Resulü Muhammed Mustafa'nın veda hutbesinden bir ifadedir. Şöyle buyurmuştu Allah Resulü on dört asır önce Arafat meydanındaki yüz bin Müslümana. Ey insanlar! Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'densiniz, Adem'in çocuklarısınız, Adem de topraktandır. Allah katında en değerli olanınız, ona en çok saygı göstereninizdir. Arap'ın Arap olmayana, siyahın beyaza, beyazın siyaha hiçbir üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece takvadadır. Aziz kardeşlerim, Hepimiz insan olarak, beşer olarak aynı özden, aynı mayadan, aynı hamurdan, aynı çamurdan yaratıldık. Hepimiz beşer olarak aynı babadan, aynı anneden, Adem'den, Havva'dan dünyaya geldik. Hepimiz aynı dünyayı, aynı arzı, aynı zemini, aynı asumanı paylaşıyoruz. Hepimiz aynı güneşin ışığından, aynı ayın ışığından istifade ediyoruz. Hepimiz Adem'in çocukları olarak Allah nazarında tarağın dişleri gibi eşitiz. Hazreti Ali Efendimizin ifadesiyle ya hilkatte eş, ya dinde kardeşiz. Öyleyse bugün insanlığın haline baktığımız zaman nedir birbirimizden alıp veremediğimiz? Neden insan insanın kurdu oldu? Oysa insan insanın yurdudur. İnsan insanın umududur. İnsan insanın sığınağıdır. Kardeşlerim, İnsan olmaktan kaynaklanan kardeşliğin bir hukuku var, bir ahlakı var. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatın, hayatı boyunca bu ahlak ve hukuk üzerinde durmuştur. İnsan, insan olduğu için dokunulmazdır. İnsan, insan olduğu için onurlu bir varlıktır. İnsan, insan olduğu için canı, namusu, aklı, dini, nesli muhafaza altındadır. Kardeşlerim, ne yazık ki bugün insanlık önce kardeşlikle tanışmasına rağmen tarih boyunca pek çok kardeşlik ihlallerine tanık olmuştur. Sayısız cinayet ve katliamlara şahit olmaya devam ediyoruz. Pek çok savaş, insanların bitmek tükenmek bilmeyen hırs, arzu ve tamahkarlıkları yüzünden çıkmıştır. Aslında insanla anlamlı hale gelen kardeşlik duygusu bugün de şaşırtıcı bir şekilde insanoğlunun hayatından çekilmeye başlamıştır. Bu kıymetli duygudan boşalan yeri kin, öfke, nefret, şiddet, zorbalık gibi insanoğlunun ortak aklı tarafından asla tasvip edilmeyen olumsuz duygular doldurmaya başlamıştır. Bugün insanlık Habil için gözyaşı dökerken kimi coğrafyalarda Kabil gibi davranmaya, kardeşini öldürmeye, katletmeye, kan ve gözyaşı akıtmaya devam etmektedir. Kardeşlerim, Bizim bir de dini mübin İslam'dan kaynaklanan ikinci önemli kardeşliğimiz var. Bizler aynı dini, aynı imanı, aynı inancı, aynı değerleri paylaşıyoruz. Dünyada hangi coğrafyada yaşarsak yaşayalım, ister Sibirya'da, ister Asya'da, ister Avrupa'da, aynı Allah'a iman ediyoruz. Aynı peygambere Muhammed Mustafa'ya ümmet olmuşuz. Aynı medeniyetin çocuklarıyız. Aynı kıyama duruyoruz. Aynı kıbleye yöneliyoruz. Aynı rükûa eğiliyoruz. Biraz sonra hep birlikte olduğu gibi aynı secdeye kapanıyoruz. Kamçatka'da başlayan ilk ezan susmadan dünyanın öbür ucuna kadar her gün semalarımızda okunmaya devam etmektedir. Yüce Kur'an'ın ifadesiyle Allah bizi kardeş kıldı. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Bu kardeşlik soy, sop, ırk, renk, dil, bölge ve asabiyet temelinde bir kardeşlik değildir. Bu kardeşlik çıkar temelinde bir kardeşlik asla değildir. Yüce değerler, yüksek idealler etrafında bir kardeşliktir. İman ve takva ekseninde bir kardeşliktir. İslam kardeşliğidir. Aziz kardeşlerim, nasıl ki insan olmaktan kaynaklanan kardeşliğin bir hukuku ve ahlakı var, Müslüman olmaktan, aynı Rabbe iman etmekten, Muhammed Mustafa'ya ümmet olmaktan kaynaklanan kardeşliğimizin de bir ahlakı, bir hukuku var. Kardeşlerim, İslam'ın rahmet mesajları bu topraklara kılıçla, kalkanla değil, barışla, ilimle, hikmetle geldi. Sizin atalarınız yüzyıllar önce, bin yüz yıl önce Volga Nehri'nin etrafında, İdil Ural bölgelerinde tevhidin, adaletin, merhametin kurucusu oldular. Sizler Maveraun Nehir'de bütün insanlığa örnek olmuş büyük bir İslam medeniyeti inşa eden ecdadın çocuklarısınız. Maveraun Nehir İslam medeniyetinin çocukları olarak bin yıldır bu coğrafyada kendi vatanlarınızda imanınızı, İslam'ınızı, Müslümanlığınızı muhafaza ettiniz. Yüzyıllık tüm ideolojik baskılara rağmen Müslümanlığınızı, kimliğinizi korudunuz, muhafaza ettiniz.
Bugün de size düşen Müslüman kimliğinizi korumak ve muhafaza etmektir. Kimlik adaletle, ataletle, bataletle, cehaletle korunmaz. Kimlik ilim ve hikmetle korunur. Kimlik kin, öfke ve nefretle değil, barışla, şefkatle, merhametle korunur. Kimlik adaletle, iyilikle, ahlak ve faziletle korunur. Kimlik, Muhammedi ahlakı nerede yaşarsak yaşayalım, kendi hayatımızda yaşamakla, göstermekle, Allah'a saygılı olmakla, bütün mahlukata karşı şefkatli ve merhametli olmakla korunur. Kimlik, içinde yaşadığımız toplumla kavga ederek değil, barışla, yardımlaşma ve dayanışma ile korunur. Kimlik, birlikte yaşama ahlakı ve hukukunu daima ayakta tutarak korunur. Aziz kardeşlerim, ne yazık ki bugün İslam toplumlarında mezhepçilik, meşrepçilik, ırkçılık, ideolojik ayrımcılık sebebiyle iç çatışmalar yaşanmakta. Masum canlar katledilmekte, şehirlerin tarihi ve kültürel dokusu yok edilmektedir. Üzülerek ifade edelim ki bugün İslam coğrafyası bir mazlumiyet ve mağduriyet coğrafyasına dönüşmüş durumdadır. Kardeşlerim, bugün yüce dinimiz İslam ve din kardeşlerimizin yaşadığı İslam coğrafyası tarihin en zor süreçlerinden geçmektedir. Yüz yıldır akan kan ve gözyaşı son on yıllarda artarak devam etmektedir. Tarih boyunca selam ve eman yurdu olmuş medeniyet merkezlerinden ateşler yükseliyor. Milyonlarca insan yerinden yurdundan koparak göç etmek zorunda kalıyor. Akdeniz sadece mülteciler mezarlığına değil, vicdan ve merhamet mezarlığına dönüşmüş vaziyette. Kardeşlerim, bu durum sizleri asla ümitsizliğe sevk etmesin. İslam coğrafyasında olup bitenler Moskova'da, Rusya'da yaşayan Müslümanları asla ümitsizliğe sevk etmemelidir. İslam dünyasında olup bitenleri sizin kardeşliğinize asla gölge düşürmesine izin vermeyiniz. Hasreten hepinizden rica ediyorum, hepinizden istirham ediyorum. Burada olmayan bütün kardeşlerime de bu mesajlarımızı lütfen iletiniz. Şiddetin, savaşın, vahşetin gölgesinde din adına üretilen ideolojileri kendi memleketinize sokmayınız.
Din adına üretilen ideolojilerin, din adına üretilen şiddetin sizin çocuklarınıza bulaşmasına asla izin vermeyiniz. Sizler tarih boyunca ecdadınızın inşa ettiği hikmetli yollardan ayrılmayınız. Kardeşlerim, bugün İslam ümmeti olarak İslam diyarlarını yeniden ilim, hikmet ve marifet yurduna dönüştürmek için çalışmaya ihtiyacımız var. Ecdadınızın Buhara'da, Semerkant'te, Özgen'de, Maveraun Nehir medeniyetini kurarken inşa ettikleri o kardeşliğe, birlikte yaşama ahlakına, birlikte yaşama hukukuna ihtiyacımız var. Bugün sizlerden dua istiyorum. İnsanlık onurunun Akdeniz kıyılarına vurduğu tüm dini ve siyasi etnik tartışmadan azade aylan yavrularımız için sizden dua istiyorum. Bugün Suriye'de yeni aylan bebekler olmaması için sizden dua istiyorum. Bugün Gazze'deki masum kardeşleriniz için sizlerden dua istiyorum. Gözlerimiz önünde eriyen merhamet duygusu için, Arakan'da zedelenen insanlık onuru için sizlerden dua istiyorum. Hutbeme burada son verirken tekrar Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi, fazileti üzerinize olsun. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnned dîne indallâhil İslam.